Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle düz örgü örmeyi öğreneceğiz. Evet, öncelikle ilmeklerimizi oluşturalım. İlmek oluşturmak için belirli uzunlukta bir ip bırakmamız gerekiyor. Ben kısa bir model yapacağım için az bırakacağım ama siz modelinize göre uzatabilirsiniz. İlmek oluştururken önce parmağıma ipi doluyorum. Daha sonra bu şekilde baş parmağıma da doluyorum. Ve oluşan boşluktan şişimi geçiriyorum. İpimi alıp tekrar aynı boşluktan çıkıyorum. Daha sonra ipi çekerek sıkılaştırıyorum. Çok sıkılaştırmaya gerek yok. Aynı şekilde tekrar başka bir ilmek oluşturuyorum. Dediğim gibi ben kısa bir model oluşturacağım. O yüzden çok sayıda ilmek atmayacağım. Evet, bu şekilde ilmeklerimizi oluşturalım. Düz örgü örerek bir model oluşturmanızı beklemiyorum tabii ki. Bu videonun amacı sadece düz örgü nasıl yapılır onu göstermek. Evet, istediğim sayıda ilmek oluşturdum. İlmekleri oluşturduktan sonra küçük bir düğüm atıyorum şuraya. Kalan iple. Sökülmesini önlemek amacıyla yapıyorum bunu. Şimdi örgümüze başlayabiliriz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve daha sonra ipimi arkada bırakıyorum. Düz örgüde ip arkada kalıyor. Ve diğer ilmeğin içinden şişimi geçirip ipi alıp çıkarıyorum. Tekrar ipim arkada. Şişimi geçirdim. İpimi aldım ve çıkardım.
Düz örgü bu şekilde. İpimizi arkada bırakarak ilmeklerimizin içinden şişimizi geçiriyoruz. İpimizi alıyoruz ve tekrar çıkıyoruz. Bazen biraz zor oluyor. Dediğim gibi düz örgü örerek bir model oluşturulmuyor. Yani tabii ki isteyen oluşturabilir. Ancak pek tercih edildiğini sanmıyorum. Evet, düz örgüde ipimiz arkada kalıyor. İlmeklerimizin içinden şişimizi geçiriyoruz. Parmağımıza doladığımız ipten alıp tekrar ipimizi şişimizle birlikte çıkarıyoruz ve bir sonraki ilmeğe geçiyoruz. Genel olarak bu şekilde ilerliyor düz örgü. Bir sonraki videomda zaten size ters örgüyü anlatacağım. Ve ters örgü ile düz örgü birlikte güzel bir model oluşturuyor. Zaten en temel örgü tekniğidir ikisi birlikte. Düz örgü bu şekilde. Yani daha fazla anlatılacak bir şeyi yok. Direkt arkadan alıyoruz iplerimizi. Bir sonraki videoda dediğim gibi ters örgüyü anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.